Okudukça. Eser Kaşgarlı Mahmud. Yazan Ferhat Cilan. Sevgili dinleyenler, 11. asırda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud, kadim tarihimizin önemli alimlerinden biridir. İslam-Türk coğrafyasında uzun yıllar seyahat ederek ve araştırmalar yaparak günümüzde ilk Türkçe sözlük olarak kabul edilen Divan-ı Lügat-ı Türk eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un dikkat çekici hayat hikayesini sizler için seslendirdik. Keyifli dinlemeler.
Hüseyin babasıyla konuşarak bir karara vardıktan sonra oğlu Mahmud Kaşgari'yi yanına çağırarak "Durumun babamın düşündüğünden daha karışık olduğu anlaşıldı" dedi Hüseyin. Karluk kabilesinden bize sadık olan bir emeldar, Ulu Altun Tarım'ın akrabalarıyla bir kısım Karluk emeldarlarının isyan çıkarmak üzere suikast planı hazırladıkları haberini ulaştırdı bana. Kaşgarlı Mahmud derin bir iç çekti. Ne zaman akıllanacağız acaba diye söylendi. Ben dedem Buğra Han'ın isyanını da desteklememiştim. Ama olan oldu. İyi niyetli insanların çabaları boşa gitti. Hükümdarlar ve yandaşları yurt ve kabile ayrımcılığı yaparak olay çıkardılar. Onların böyle yapması sadece kendi nefislerini halkın menfaatlerinden yüksek görmelerinden kaynaklanıyor. Halkımızın başına ne bela gelirse böyle kabile ve yurt ayrımcılığı hastalığından gelir. Bu hastalığı zamanında tedavi etmezsek ileride evlatlarımız viran olup gidecek. Doğru söylüyorsun dedi Hüseyin. Ama şimdi bu meseleleri uzun uzun oturup konuşmaya vakit yok. Patlak verme ihtimali olan olayın önünü almamız gerek. Duruma bakılırsa Kaşgar'da büyük bir problem çıkmayacak. Bela gelirse Ulu Altun Tarım'la gizlice irtibat kuran bazı Karluk emeldarlarından gelecek. Bunun için onların önünü kesmeyi sana bırakıyorum. Tamam dedi Mahmud çaresizce. Hüseyin sözüne devam etti. Sen hemen atını atla. Opal'le Artuç arasındaki halkı silahlandırarak harekete geçir. Ondan sonra Artuç'taki muntazam birlikle birleşerek o suikastçı emeldarların yolunu kes. Tamam dedi Mahmud ve ardından sordu. Barskan'daki işler nasıl? Orada yağmalar azınlıkta, Karluklar ve Çiğiller çoğunlukta. Barskan'da problem yok dedi Hüseyin. Oraya damadımız İnaltigin'i vali tayin ettim. Kendisi Karlukların saygıdeğer hanedanından gelen okumuş, cesur bir emeldardır. Çiğil emeldarları onunla iyi geçiniyorlar. Seninle de arası iyi galiba değil mi? Evet dedi Mahmud. Gerçekten bilgili ve faziletli bir adam.
İnal Tigin Muhammed Buğra Han'ın damadı, yani Hüseyin'in kız kardeşinin kocasıydı. Kaşgarlı Mahmud Barskan'a gittiğinde bu çok kitap okuyan, ağırbaşlı adamla sohbet etmeyi pek severdi. Ona saygı duyardı. Hüseyin Mahmud'a bakarak bir süre sessizce oturdu. Daha sonra üzgün bir şekilde, "Zor günler geçiriyoruz Mahmud. Hanedanımızın rakipleri çoğaldı. Allah korusun başımıza büyük bir bela gelirse hemen Barskan'a git." Böylece Mahmud babasının planına uyarak Opal'e döndü. Civardaki aksakalları toplayıp fedaileri silahlandırdı. Sonra da Azak Kalesi'nden Artuç'a gitmek üzere hazırlık yaptı. Mahmud elinin altındakilere emirler vererek telaşla koşuşturuyordu. Bir anda muhteşem bir barbit sesi duyarak durdu. Herkes koşuştururken evde oturup barbit çalan kimdi acaba? Mahmud eve girdi. Barbit çalanın hanımı Çolpanay olduğunu görünce eşikte durup sorgularcasına ona baktı. Çolpanay renkli halının üstünde oturuyordu. Şeffaf ipek başörtüsü, mendil ve ıvır zıvır diğer eşyaları önünde dağınık bir şekilde duruyordu. Çolpanay hiçbir şeye bakmadan barbit çalıyordu. İri kahverengi gözlerinden derin bir kaygı ve hasretin açık ifadesi okunuyordu. Ara sıra iç çekiyordu. Nazik parmakları barbit tellerinin üstünde sanki hızlı hareketlerle dans ediyordu. Mahmud büyülenmiş bir halde ses çıkarmadan ona baka kaldı. Barbit'in evin içinde yankılanan sesi durunca her yere büyük bir sessizlik çöktü. Çolpanay barbiti bağrına basarak kocasına baktı. Mahmud onun yanına oturdu. Ne oldu diye sordu. Garip görünüyorsun. Üzgün bir halin var. Ne olduğunu bir bilsem dedi Çolpanay yorgun, halsiz ve alçak bir sesle. Elimde değil, içimde tuhaf bir his var. Ne demek istiyorsun dedi Mahmud ve hanımının moralini düzeltmek için dağılmış saçlarını düzelterek rahatsız mısın, bir şeye mi üzüldün diye sordu. Hayır dedi Çolpanay. Gerçeği söylemek gerekirse önümüzdeki olaylara baktıkça canım sıkılıyor. Kendi adamlarımızla aramıza düşmanlık girdi. Hepimiz yok olacağız. Çolpanay'ın sesi boğularak şehla gözleri ıslandı. Mahmud haklısın dercesine başını salladı. Üzülme Çolpanay dedi Mahmud hanımına teselli vererek. Önümüzde Allah'ın bize vaat ettiği iyi günler de var. Efendim kendinize dikkat edin. Mahmud korumaları eşliğinde Artuç'a gitmek üzere yola çıktı. Çolpanay ise Mahmud'u düşünerek üzgün bir halde evde kaldı. Birkaç gündür hava kapalıydı. Ne kar yağıyor ne de güneş yüzünü gösteriyordu. Acı ve kuru bir soğuk insanı canından bezdiriyordu. Muhammed Buğra Han'ın devir teslim töreni için belirlediği vakit işte böyle günlerden birine rastladı.
Yusuf Kadir Han'ın yaptırdığı haşmetli sarayda Muhammed Buğra Han'ın devlet görevlileriyle Hüseyin İlkhan ve Barskan'dan gelen bir kısım yüksek dereceli emeldar toplanmıştı. Bu yeni Hakan'ın tahta oturma merasimi olduğu için hepsi çok ciddi görünüyordu. Muhammed Buğra Han iki oğlunu yanına alıp salona girerek tahtına oturdu. Büyük oğlu Hüseyin sağ tarafında, küçük oğlu İbrahim sol tarafında yer alıyordu. Buğra Han, abi Arslan Han'ı devirip tahta çıkalı 15 ay olmuştu. Bu 15 ay içinde Buğra Han'ın yüzündeki çizgiler çoğalmıştı. Zayıf, uzun gövdesi çökmüş, daha önceki ciddi ifadesi kaybolarak yüzü solgunlaşmıştı. Bu 15 ayın onun için hiç de kolay geçmediği çok iyi anlaşılıyordu. Hüseyin'in kara sakal ve bıyıklarında ara sıra aklar göze çarpsa da, renginden sağlığının çok iyi olduğu, gücünün kuvvetinin yerinde olduğu anlaşılıyordu. Bahadırlara özgü geniş omuzlarını germiş, azametle oturuyordu. Çevresindeki insanlardan farklı, üstün bir yüz ifadesi vardı. İbrahim'in daha önceki kayıtsız suratı bugün değişik bir canlılık içindeydi. Merasime katılanlar bu üç önemli insandan gözlerini ayırmayıp sessizlik içinde bekliyorlardı. Muhammed Buğra Han yaşlılıktan zayıflamış sesiyle konuşmaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün övgüler yüksek fazilet ve görkem sahibi Kadir Allah'adır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun cümle ümmetine Allah rahmet eylesin. Allah'a itikat bildirerek Resulullah'a metiye okuduktan sonra sözüm şudur ki, Hakaniye'nin tahtını kendi iradem ve rızamla büyük oğlum Hüseyin'e devrediyorum. Bu salonda toplanan Müslümanlar buna şahit olsunlar. Bugünden itibaren oğlum Hüseyin Buğra Han unvanıyla büyük başkentimiz Kaşgar'da taht sahibi olsun. Şevketli vezirler, bahadırlar, emeldarlar. Artık Hüseyin Buğra Han'ın emri vacip diyebilmelisiniz. Bu sözden sonra Muhammed Buğra Han kalkıp yeşil ipek örtülü tepside duran altın tacı aldı ve kendi elleriyle Hüseyin'in saçsız başına giydirdi. Daha sonra Hüseyin altın tahta oturdu.
Okudukça da Ferhat Ceylan'ın kaleme aldığı Kaşgarlı Mahmud eserini dinlediniz. Kaşgarlı Mahmud.